Son yıllarda dünyanın gidişatı pek çok kişinin aklında aynı soruyu uyandırdı. Bize söylenmeyen büyük bir plan mı var? Bir yanda küresel güçlerin sürekli vurguladığı 2030 hedefleri, diğer yanda geçmişten günümüze uzanan kıyamet alametleri. İlginç olan hem modern planların hem kadim kehanetlerin aynı tarihleri, aynı olayları ve aynı sonuçları işaret ediyor gibi görünmesi. Bugün 2030 planlarının ardındaki gizemi ve bu hedeflerin bazı kıyamet alametleriyle nasıl dikkat çekici şekilde örtüştüğünü birlikte inceleyeceğiz. 2030 yılı küresel projelerde adeta bir dönüm noktası olarak lanse ediliyor. Neredeyse tüm devletler ve büyük teknoloji şirketleri aynı kelimeleri kullanıyor. Dijital dönüşüm, sıfır emisyon, yeni ekonomik yapı, küresel düzen. Peki neden özellikle 2030? Bu tarihin özellikle seçilmiş olması araştırmacıların aklına tek bir ihtimali getiriyor. Dünyanın mevcut sistemi o tarihte büyük bir kırılma noktasına ulaşacak. Ekonomistlere göre 2030 teknolojinin toplumsal hayatı tamamen şekillendireceği, yapay zekanın iş gücünün çoğunu devralacağı, dijital paraların klasik ekonomik yapıları bitireceği ve yönetim modellerinin köklü biçimde değişeceği bir eşik. İşte tam da bu yüzden bu değişimin bazıları tarafından kıyamet öncesi büyük dönüşüm olarak görülmesi dikkat çekiyor. Kıyamet alametlerine baktığımızda büyük fitne olarak adlandırılan bir dönemden bahsedilir. Bu dönemde insanların gerçekle yalanı ayırt etmekte zorlanacağı, haberlerin tek merkezden yayılacağı, zenginliğin çok az kişinin elinde toplanacağı ve insanların adeta görünmez bir sistem tarafından yönlendirileceği anlatılır. Bugün dünyaya baktığımızda bunun neye benzediğini anlamak zor değil. Dijital gözetim teknolojileri, sosyal medya manipülasyonları, algoritmalarla yönlendirilen hayatlar, değeri olmayan ancak tüm sistemin üzerinde yükseldiği dijital para birimleri ve daha da önemlisi, yapay zeka tarafından üretilen sahte görüntüler, deepfake videolar, ses kopyalama teknolojileri. Gerçek ile sahte arasındaki çizginin giderek silinmesi tam da bu büyük fitne tarifine fazlasıyla benziyor. Ve tüm bu teknolojilerin 2030'dan önce küresel çapta tamamen yaygınlaşacağının öngörülmesi oldukça ilginç. Kıyamet alametleri arasında yeryüzünün fitnelerle dolması, kıtlıkların artması, kuraklıkların çoğalması, savaşların yayılması gibi ifadeler bulunur. Günümüz dünyasına baktığımızda iklim krizinin hızla derinleştiğini, su savaşlarının artık resmi raporlara girdiğini, gıda tedarik zincirlerinin kırıldığını, enflasyonun ve ekonomik çöküş uyarılarının arttığını, birçok bölgede savaşların çoğaldığını görüyoruz. Ve tüm bu küresel sorunlara karşı sunulan tek çözümün 2030 planları olması, bazı araştırmacıların aklına şu soruyu getiriyor. Yaşadığımız krizler gerçekten doğal süreçlerin sonucu mu yoksa toplumu yeni bir sisteme hazırlamak için kullanılan katalizörler mi? Bir diğer dikkat çekici bağlantı ise Deccal anlatılarıyla ilgilidir. İnanç kaynaklarında Deccal'in insanların bilincini etkileyen, dünyanın her yerinde aynı anda etkili olabilen, tek merkezli bir düzen kuran ve insanları yönlendiren bir güce sahip olacağı söylenir. Çoğu kişi Deccal'i tek bir kişi olarak düşünse de bazı yorumcular bu figürü bir sistem olarak değerlendirir. Bugün yapay zeka destekli küresel otoritelerin kurulmaya çalışılması, bilgilerin tek merkezlerden yayılması, tüm dünyanın aynı dijital ağ üzerinden yönetilmesi, insanların davranışlarının algoritmalar tarafından belirlenmesi ve 2030'dan itibaren bu düzenin tam kapasiteye ulaşacak olması bu benzerliği daha da dikkat çekici hale getiriyor. Elbette 2030 planlarının bilimsel ve teknik gerekçeleri var. Ancak kıyamet alametleriyle olan bu şaşırtıcı benzerlikler insanlara ister istemez tek bir soru sorduruyor. Bu büyük değişim doğal bir sürecin sonucu mu yoksa kadim metinlerin binlerce yıl önce işaret ettiği o büyük dönemin başlangıcı mı? Kesin bir cevap vermek mümkün değil. Fakat bir gerçek var ki dünya tarihin en kritik eşiğine hızla yaklaşıyor. Ve asıl soru şu: biz bu büyük değişime hazır mıyız?